iki bin yirmi beş için henüz hayal panonuzu hazırlamadıysanız bu video size yardımcı olabilir. Hayır, hayal panosunu hazırlamak için geç kalmadınız. Bunu istediğiniz her zaman yapabilirsiniz ama yıl başlangıçları bunun için harika bir zamanlama. Size bu videoda hayal panosunu daha etkili hale getirmenin yöntemlerini anlatacağım. Başlarken kalbinizden geçen niyetlerinizi, hayallerinizi ve hedeflerinizi öncelikle belirlemeniz gerekiyor. Bu çok kolay gibi gelse de insan kendine sık sık durup sormuyor. Ben bu yıl için ne istiyorum? Ne deneyimlemek istiyorum? Neyi geliştirmek ya da neyi gerçekleştirmek istiyorum? Öncelikle bu üç sorunun cevabını dürüstçe kendinize sorun ve bu sorulara cevap verdikten sonra fotoğraf toplamaya başlayın. Bu fotoğraflar kalbinizden geçenler olabilir, sahip olmak istediğiniz şeyler olabilir, ev, araba, çocuk, gitmek istediğiniz seyahatler ya da gerçekleştirmek istediğiniz kariyer hedefleri, aile hedefleri olabilir. Bu panoyu hazırlarken hayalleriniz büyük ama hedefler ulaşılabilir olsun. Bu nokta çok önemli. Mesela bir araba almak istiyorsunuz ve hayal panonuza o arabayı yapıştırdınız. Yani her gün de ona baksanız, o arabaya sahipmiş gibi şimdiden minnet duygusuyla dolup taşsanız da, ki bu dileklerinizin gerçekleşmesi için bu ikisi çok önemli. Sadece bakmanız ve minnet duygusunu yaşamanız yeterli olmayacaktır. Son olarak, ki bence bu çok şart değil, iki bin yirmi beş için tek bir kelime ya da bir cümle seçecek olsanız, her duyduğunuzda sizi motive eden bu ne olurdu? Bunu düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bunlar bir kere de aklınıza gelmeyebilir. Bizim bu panoyu hazırlamamız gerçekten bir bütün günümüzü aldı. Bu kelimeyi ya da hedef cümleyi seçerken de sizi harekete geçirecek, en motivasyonunuzu kaybettiğiniz anda size yeniden güç, destek verecek cümleler olmalı. Çok basit de olabilir. Bunun için Pinterest'ten ya da başka bir yerden yardım da alabilirsiniz. Yeter ki sizin kalbinizi çarptıran ve duyduğunuzda sizi iyi hissettirecek bir şey olsun. Panoyu hazırlamak aslında zor değil ama üşenip erteliyoruz. Oysa ki hayallerimiz için göstereceğimiz şu kadarcık çabayı bile göstermiyorsak bu hayallerin nasıl gerçek olmasını bekleyebiliriz ki? O yüzden bu videoyu izleyen herkese illa böyle kağıt kalemle olması gerekmiyor. Telefonunuzda ya da bilgisayar ekranında bir hayal panosu hazırlamaya davet ediyorum. Eğer hazırlarsanız ve benimle paylaşmak isterseniz lütfen beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz ya da direkt bana gönderebilirsiniz. Hepimize çok güzel bir yıl diliyorum.
iki bin yirmiye girerken her gün her sabah burada uyuyup uyanıp bu panoyu yenilemek.
iki bin yirmi.
Şuraya TikTok koyduğumuz anı hatırlıyorum. Bu hafta TikTok'um bile açıldı. Orada da kullanıcısıyım ben. Eğer TikToker'sanız, TikTok seviyorsanız gidip bakabilirsiniz. Yani buraya koyduğum şeyler gerçek olmaya başladı. Bak.